Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz kardeşlerim, gününüz hayır olsun. Elhamdülillah Bursa Geylani İrfan Ocağımız Bursa Geylani İrfan Ocağı dergahımızdayız. Ömer ustamız çalışıyor. Biz de elimizden geldiğince yardımcı olmaya gayret ediyoruz. Ramazan ayındayız. Bu mübarek aydayız. Rabbim bizleri bu aya eriştirdi. Rabbimize hamdü senalar olsun. Bizleri elhamdülillah ümmeti Muhammed'den eyledi. Allah Resulü Efendimizin ümmetinden eyledi. Geçen günkü sohbetimizde Rabbimizin bize vermiş olduğu nimetlerine hamd etmemizle ilgili konuşmuştuk, sohbet etmiştik. İşte Allah Resulü Efendimizin ümmetinden olduk elhamdülillah. İşte bu nimetin şükründen birisi de ona çokça salavat-ı şerife getirmemizdir. Rabbimiz Kur'an-ı Azimüşşan'da bizlere şöyle buyuruyor. Estağfirullah. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Sadakallahul azim. Şüphesiz ki Allah ve melekleri peygambere çokça salat ederler. Ey müminler, siz de ona salavat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin buyuruyor Ahzab suresinde Rabbimiz. İşte Allah Resulü bugün de sizlere Allah Resulü Efendimiz'e salavat-ı şerife getirmenin faziletlerinden sizlere bahsedeceğim inşallah. Salavat-ı şerife getirmek, Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de peygamberine salavat getirilmesini emrediyor bizlere. Biraz önceki okumuş olduğum ayeti kerimeyle bizlerin de Allah ve meleklerinin peygamberine salat ettiğini, bizlerin de salat etmemiz, salavat getirmemizi Rabbimiz bizlere emrediyor. Salavat-ı şerife getirilmesi aziz kardeşlerim günahların affına vesiledir. Allah Resulü Efendimiz şöyle buyuruyor. Kim bana bir defa salavat-ı şerife getirirse Allah o kimseye 10 defa salat eder, onun hatası silinir ve 10 dereceye yükseltir salavat-ı şerife getirmek. Yine salavat-ı şerife getirmek kıyamet gününde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yanında olmamıza vesile olur. Peygamber Efendimiz buyuruyor, kıyamet gününde insanların bana en yakın olanı, bana en çok salat getiren ve selam verendir buyuruyor.
Aziz kardeşlerim, Allah Resulü Efendimiz yine şu şekilde buyuruyor. Selam veren kimsenin selamına mukabele etmem için Allah bana ruhumu iade eder. Salavat-ı şerife getiren insan, salavat-ı şerife okuyanlara Allah Resulü Efendimiz mukabele eder. Ona cevapta bulunur. Yine Allah Resulü Efendimiz şu şekilde buyuruyor. Yeryüzünde Allah'ın dolaşan seyyah melekleri vardır. Onlar ümmetimin selamını anında bana ulaştırır buyuruyor. İşte bir salavat getirirsek Rabbimiz salavat getiren ismini peygamberine haber veriyor. Peygamberimize arz ediliyor. Kim salavat-ı şerife getirirse onun getirmiş olduğu salavatlar Allah Resulü Efendimiz'e sunuluyor. Kolay gelsin ustam. İnşallah. Yine aziz kardeşlerim, salavat-ı şerife getirmemiz, Peygamber Efendimiz'e çokça salavat-ı şerife getirirsek Allah-u Teala'nın rahmeti bizim üzerimize inmesine salavat-ı şerifeler vesile olur. Allah Resulü Efendimiz şu şekilde bunu bize haber veriyor. Kim bana bir defa salatu selam getirirse bu sebeple Allah-u Teala ona 10 misli merhamet eder. Allah-u Teala'nın rahmetini, merhametini celbetmek istiyorsak yine Allah Resulü Efendimiz'e bol bol salatu selam getirmemiz gerekiyor. Yine salatu selam getirmek yapmış olduğumuz dualarımızın kabulüne vesile olur. Bir dua ediyorsak bunun Allah-u Teala'nın kabul etmesini istiyorsak, Rabbimizin duamıza icabet etmesini istiyorsak Peygamber Efendimiz'e bol bol salatü selam getirmemiz lazım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz namazdan sonra bir adam namaz kılıyor. Peygamber Efendimiz onu görüyor. Namazdan sonra Allah'a hamd etmeden ve peygamberine salatü selam getirmeden dua eden bir adam görüyor. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz yanındakilere şöyle buyuruyor. Bu adam acele etti buyurdu. Sonra o adamı yanına çağırıyor ve ona şöyle diyor. Biriniz dua edeceği zaman önce Allah-u Teala'ya hamdü sena etsin. Sonra bana salatü selam getirsin. Daha sonra da dilediği şekilde duasını etsin buyuruyor. İşte aziz kardeşlerim, dua ettiğimiz zaman ilk önce Rabbimize hamd etmemiz lazım. Sonra Allah Resulü Efendimiz'e salatü selam getirmemiz lazım. Yani duamıza başlarken Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İşte bizler bunlar artık dilimizde dua kalıpları olarak olmuş. Başlıyoruz. Bunu adet edinmemiz lazım. Rabbimize çeşitli şekillerde hamd etmemiz lazım.
Onun Habibine, edibine salatü selam getirmemiz lazım. Yine salatü selam Allah Resulü Efendimizin en güzel selamlar, en güzel salatlar Allah Resulü Efendimizin üzerinedir. Yine onun ehli beytinin üzerinedir. Onun seçkin ashabının ona tam anlamıyla ittiba edip onun yolunda canım, anam, babam sana feda olsun diye onun ashabının üzerine olsun diye salat ediyoruz. Yine diğer bir hadis-i şerifte Allah Resulü Efendimiz şöyle buyuruyor. Dua eden bir kimse peygambere salat okumadığı müddetçe duası perdelidir. Hedefine ulaşmaz. İşte duanızın Allah-u Teala'ya perdesiz bir şekilde ulaşmasını istiyorsanız diyor Allah Resulü Efendimiz, duasında salavat-ı şerife getirmesi gerekir diye bunu bize haber veriyor. Yine Allah Resulü Efendimiz'e salavat-ı şerife getirmemiz gerekiyor. Eğer getirmezsek Peygamber Efendimiz'in şu uyarısını görmemiz lazım. Peygamber Efendimiz salavat-ı şerife getirmeyenleri, Peygamber Efendimiz'in ismi anıldığı zaman, onun ismini duyduğu zaman salavat-ı şerife getirmeyenleri Peygamber Efendimiz şu şekilde uyarıyor. Yanında ismim zikrolunduğu halde bana salavat getirmeyen kimsenin burnu yere sürtülsün. Burnu sürtülsün buyuruyor Allah Resulü Efendimiz. İşte aziz kardeşlerim, bu yüzden Peygamber Efendimiz'in ismi nerede anılırsa orada elimizden geldiğince Peygamberimize salavat-ı şerife getireceğiz inşallah. Allah-u Teala Rabbimiz göndermiş olduğu Habibine, edibine salat eden kulunun işlerinde ona yeteceğini ve onun hem dünya hem de ahirette kederlerini, sıkıntılarını izale edeceğini, ortadan kaldıracağını buyuruyor. Onun duasına karşılık vereceğini buyuruyor. Şu şekildeki Peygamber Efendimiz'e bir gün sahabe-i kiram efendilerimizden birisi geliyor. Allah Resulü Efendimiz'e soruyor. Ya Resulallah, ben sana çok salavat-ı şerife getiriyorum. Acaba bunu ne kadar yapmam gerekiyor diye salavat-ı şerife getirmenin ölçüsünü soruyor. Peygamber Efendimiz diyor ki dilediğin kadar salavat getir, salat-ı şerife getir. O sahabe-i kiram Efendimiz de diyor ki duamın dörtte birini salavat-ı şerifeye ayırıyorum. Uygun olur mu diye soruyor. Peygamber Efendimiz yine dilediğin kadarını ayır ama daha fazla, duanın daha fazlasını salavatı ayırırsan, daha fazla yaparsan salavatı senin için daha hayırlıdır diyor. Sahabe-i kiram Efendimiz öyleyse duamın yarısını salavat-ı şerifeye ayırayım, uygun olur mu diye soruyor. Allah Resulü Efendimiz dilediğin kadar yap ama daha fazlasını yaparsan senin için daha hayırlı olur diyor.
Yine bunun üzerine sahabe-i kiram Efendimiz bu halde 3'te 2'si yeter mi diye soruyor. Allah Resulü Efendimiz istediğin kadar yap ama daha da arttırırsan senin için daha hayırlı olur buyuruyor. İşte sahabe-i kiram Efendimiz sonunda öyleyse duaya ayırdığım zamanın, dua ettiğim zaman duaya ayırdığım zamanın tamamını salavat-ı şerife getirsem nasıl olur deyince Peygamber Efendimiz o takdirde Allah senin bütün sıkıntılarını giderir ve günahını bağışlar buyuruyor. İmam Tirmizi'nin bizlere naklettiği hadis-i şeriflerinden bu. İşte dua ettiğin zaman duanın tamamını salavat-ı şerifeye ayırırsan Allah-u Teala senin bütün sıkıntılarını giderir ve günahlarını bağışlar buyuruyor. Evet aziz kardeşlerim, işte bizim yine bu salavat-ı şerifeleri elimizden geldiğince dualarımızda olsun, Allah Resulü Efendimizin ismi anıldığında olsun, zikir olarak, tesbih olarak salavat-ı şerifeleri çokça getirmemiz lazım. Dünyada da ahirette de huzura, selamete, esenliğe kavuşmak istiyorsak dilimizden salavat-ı şerifeyi eksik etmememiz lazım. Allah Resulü Efendimiz sahabe-i kiram efendilerimiz soruyor. Bir gün Peygamberimiz yanımıza gelmişti. Ya Resulallah, sana nasıl selam vereceğimizi öğrendik ama şimdi sana nasıl salavat getireceğiz? Salavat getirmeyi Peygamber Efendimiz'den soruyorlar. Peygamber Efendimiz ise bizim her namazda son oturuşta okuduğumuz şu salli barik duası olarak bildiğimiz salavat-ı şerifeyi bizlere öğretiyor. Bunu öğreten de bize Allah Resulü Efendimiz. Şu şekilde: Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e inneke hamidun mecid. Yani anlamı Allah'ın İbrahim'e ve onun aline, ailesine rahmet ettiğin gibi Muhammed'e ve aline de salat et. Şüphesiz sen övülmeye layık ve yücesin. Yine devamında Allahümme barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. İbrahim ve onun ailesine hayır ve bereket lütfettiğin gibi Muhammed'e ve onun ailesine de hayır ve bereket ihsan et. Şüphesiz sen övmeye layık ve yücesin buyuruyor Allah Resulü Efendimiz. Bu salavat-ı şerifeleri bizlere öğretiyor. Rabbim canı gönülden Allah Resulü Efendimiz'e salavat-ı şerife getirmeyi bizlere nasip eylesin.
Salavat-ı şerife getirmek yapacağımız ibadetlerdendir. Aziz kardeşlerim, büyük bizleri Allah Resulü Efendimizin sevgisini kazandıracak, bizleri Allah Resulü Efendimiz'e sevdirecek ve bizlerin de gönlümüzde Allah Resulü Efendimizin sevgisinin, aşkının, muhabbetinin yeşerip filizlenmesi için salavat-ı şerife yine getirmemiz gerekiyor. Allah-u Teala'nın yine Kur'an-ı Azimüşşan'da emri olduğu için, dualarımızın kabul olması için, dünyada da ahirette de Rabbimizin rızasına, Habibinin, edibinin rızasına erişebilmemiz için ona çokça salat-ı şerife getirmemiz gerekiyor. Rabbim inşallah hakkıyla Peygamber Efendimiz'e salat-ı şerife getirenlerden bizleri eylesin inşallah. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. İşte bu salavat-ı şerifeleri de dilimizden düşürmeyelim inşallah. Yine namazımızın sonunda okuduğumuz salli barik, Peygamber Efendimizin bize öğrettiği salavat-ı şerifeler, yine nice farklı çeşitli salavatlarıyla Allah Resulü Efendimiz'e salavat-ı şerife getirmeye gayret edelim inşallah. Şimdi sizlere dergahımızın durumunu şöyle de gösterelim. Yapılan işlerimizden de elhamdülillah bu üst kattayız, ikinci kattayız. Böyle buradan buraları tamamlandı. Buraları geçen videoda ustamız çalışıyordu, göstermiştim. Buraları mutfağı tamamladı. Bu tarafları. Burada mısın Ömer Usta? Evet, kolay gelsin. Şimdi derz dolgu yapıyorsun değil mi? Evet. Şurayı toz etmemem lazım. Ben şöyle geriye çekileyim. Değil mi? Çok iyi. Evet. Kardeşlerim. Durum da bu şekilde.
Süpürgelikleri yapıldı. Bu şekilde buraların. Evet, hemen. Elhamdülillah aziz kardeşlerim, dergahımızda işlerimiz devam ediyor. Rabbimize hamdolsun. Yavaş yavaş tamamlıyoruz. İnşallah burayı da Ramazan bayramına kadar bitireceğiz inşallah. İşlerimiz de bu şekilde gidiyor. Uzak yakın kardeşlerimize dergahımızın durumunu Ramazan ayı boyunca gösteriyoruz. Her gün dergahımızda kısa kısa dilimiz döndüğünce Allah Resulü Efendimizin hadis-i şeriflerinden, Allah-u Zülcelal'in Kur'an-ı Azimüşşan'ından, onun evliyasının, alimlerinin sözlerinden sizlere aktarmaya, anlatmaya gayret edeceğiz. İşte Ramazan-ı Şerif'in üçte birlik kısmını, üçte ikilik kısmını geride bıraktık sayılır. Bir bugün Mart'ın 19'u, 19 gününü tuttuk orucun, tutuyoruz bugün. İnşallah Rabbim kalan kısmını geçen kısmından bizler için hayırlı eylesin. Buradaki dergahımızın da Ramazan bayramına kadar her gün yapılan işlerimizden sizlere paylaşacağız. Ustalarımız burada geliyorlar, çalışıyorlar. Rabbim güç, kuvvet, kolaylık versin inşallah. Bunu da uzak yakın kardeşlerimize paylaşıyoruz. Tanıyan, tanımayan Rabbim hayır sahibi insanlarla bizleri karşılaştırsın. Burası Allah rızası için yapılan bir dergah, bir mescit bu beldede. Pirimiz Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin bir dergahı. İnşallah tez vakitte tamamlayıp Rabbimizin razı olacağı güzel hizmetlerde bulunabilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin inşallah. Selametle kalın inşallah kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.